Hayalini kurabildiğiniz her şey dahildir aslında hayatınıza. O hayaller bazen tuvale resim olarak yansır. Sadık bir dost gibidir. Size ayna tutar, yarenlik eder. Kalplerde değilse engel, başarmaya mani olamaz hiçbir engel. Hayat, sahip olduğu bütün renkleriyle güzel. Renkler kaynaşır desen desen. Bunu sağlayan sevgidir işte, bir bilsen. Yürekten gelen sevgi varsa engel yoktur asla. Empati yapmak, anlamaya çalışmak çok zor olmasa gerek. Gözlerimizi kısa bir süre kapattığımızda, bir süre müzik dinlemediğimizde, evimizden çıkıp kırda, sahilde yürümediğimizde neler hissederiz? Engelli bireylerimiz bu hissiyatı her an yaşıyor. Ama gayretle, cesaretle, özveriyle ve sevgiyle bütün engelleri aşıyor. Engellilerimiz bu hayatın renkleri olduğu kadar sesleri, nefesleri, her birinde ayrı bir hikaye, ayrı bir mesaj, ayrı bir melodi. Bu seslere içtenlikle kulak vermeli. Unutmayalım ki her sağlıklı insan birer engelli adayıdır. Engelli bireylere saygı, insanlığa saygıdır. Hayatı birlikte paylaşmak için hiçbir engel yoktur.
Onlar acıyan bakışı değil, takdirle alkışı hak ediyor.